Otuzuncu Lem'a'nın İkinci nüktesi. Ve in min şeyin illa indena hazainuh ve ma nunezziluhu illa bikaderin ma'lum ayetinin bir nüktesi ve bir ism-i azam veyahut ism-i azamın altı nurundan bir nuru olan Adl isminin bir cilvesi, birinci nükte gibi Eskişehir Hapishanesi'nde uzaktan uzağa göründü. Onu yakınlaştırmak için yine temsil yoluyla deriz. Şu kainat öyle bir saraydır ki, o sarayda mütemadiyen tahrip ve tamir içinde çalkalanan bir şehir var. Ve o şehirde her vakit harp ve hicret içinde kaynayan bir memleket var. Ve o memlekette her zaman mevt ve hayat içinde yuvarlanan bir alem var. Halbuki o sarayda, o şehirde, o memlekette, o alemde o derece hayretengiz bir müvazene, bir mizan, bir tevzin hükmediyor, bilbedahe ispat eder ki, bu hadsiz mevcudatta olan hadsiz tahavvülat ve vardat ve masarif, her bir anda umum kainatı görür, nazar-ı teftişinden geçirir, bir tek zatın mizanıyla ölçülür, tartılır. Yoksa balıklardan bir balık bin yumurtacık ile ve nebatattan haşhaş gibi bir çiçek yirmi bin tohum ile ve sel gibi akan unsurların, inkılapların hücumuyla şiddetle müvazeneyi bozmaya çalışan ve istila etmek isteyen esbab, başıboş olsalardı veyahut maksatsız serseri tesadüf ve mizansız kör kuvvete ve şuursuz zulmetli tabiata havale edilseydi, o müvazene-i eşya ve müvazene-i kainat öyle bozulacaktı ki, bir senede, belki bir günde hercümerç olurdu. Yani deniz karma karışık şeylerle dolacaktı, taaffün edecekti. Hava gazat-ı muzırra ile zehirlenecekti. Zemin ise bir mezbele, bir mezbaha, bir bataklığa dönecekti, dünya boğulacaktı. İşte cesed-i hayvaniyenin hüceyratından ve kandaki küreyvat-ı hamra ve beyzadan ve zerratın tahavvülatından ve cihazat-ı bedeniyenin tenasübünden tut, ta denizlerin varıdat ve masarifine, ta zemin altındaki çeşmelerin gelir ve sarfiyatlarına, ta hayvanat ve nebatatın tevellüdat ve vefiyatlarına, ta güz ve baharın tahribat ve tamiratlarına, ta unsurların ve yıldızların hıdamat ve harekatlarına, ta mevt ve hayatın, ziya ve zulmetin ve hararet ve bürudetin değişmelerine ve dövüşmelerine ve çarpışmalarına kadar o derece hassas bir mizan ile ve o kadar ince bir ölçüyle tanzim edilir ve tartılır ki, aklı beşer hiçbir yerde hakiki olarak hiçbir israf, hiçbir abes görmediği gibi, hikmet-i insaniye dahi her şeyde en mükemmel bir intizam, en güzel bir mevzuniyet görüyor ve gösteriyor.
Belki hikmet-i insaniye o intizam ve mevzuniyetin bir tezahürüdür, bir tercümanıdır. İşte gel güneş ile muhtelif on iki seyyarenin müvazenelerine bak. Acaba bu müvazene güneş gibi adıl ve kadir olan Zat-ı Zülcelal'i göstermiyor mu? Ve bilhassa seyyarattan olan gemimiz, yani küre-i arz, bir senede yirmi dört bin senelik bir dairede gezer, seyahat eder. Ve o harika süratiyle beraber zeminin yüzünde dizilmiş, istif edilmiş eşyayı dağıtmıyor, sarsmıyor, fezaya fırlatmıyor. Eğer sürati bir parça tezyit veya tenkis edilseydi, sekenesini havaya fırlatıp fezada dağıtacaktı. Ve bir dakika, belki bir saniye müvazenesini bozsa, dünyamızı bozacak, belki başkasıyla çarpışacak, bir kıyameti koparacak. Ve bilhassa zeminin yüzünde, nebati ve hayvani dört yüz bin taifenin, tevellüdat ve vefiyatça ve iaşe ve yaşayışça, rahimane müvazeneleri, ziya güneşi gösterdiği gibi bir tek Zat-ı Adıl ve Rahim'i gösteriyor. Ve bilhassa o hadsiz milletlerin hadsiz efradından bir tek ferdin azası, cihazatı, duyguları o derece hassas bir mizanla birbiriyle münasebettar ve müvazenettedir ki, o tenasüp, o müvazene, bedahet derecesinde bir sani adıl ve hakimi gösteriyor. Ve bilhassa her ferdi hayvaninin bedenindeki hüceyratın ve kan mecralarının ve kandaki küreyvatın ve o küreyvattaki zerrelerin o derece ince ve hassas ve harika müvazeneleri var, bilbedahe ispat eder ki, her şeyin dizgini elinde ve her şeyin anahtarı yanında ve bir şey bir şeye mani olmuyor. Umum eşyayı bir tek şey gibi kolayca idare eden bir tek Halik-i Adil ve Hakîm'in mizanıyla, kanunuyla, nizamıyla terbiye ve idare oluyor. Haşrin mahkeme-i kübrasında, mizan-ı azim-i adaletinde, cin ve insin müvazene-i amallerini istibad edip inanmayan, bu dünyada gözüyle gördüğü bu müvazene-i ekbere dikkat etse, elbette istibadı kalmaz. Ey israflı, iktisatsız, ey zulümlü, adaletsiz, ey kirli, nezafetsiz, bedbaht insan! Bütün kainatın ve bütün mevcudatın düsturu hareketi olan iktisat ve nezafet ve adaleti yapmadığından, umum mevcudata muhalefetinle, manen onların nefretlerine ve hiddetlerine mazhar oluyorsun. Neye dayanıyorsun ki umum mevcudatı zulmünle, mizansızlığınla, israfınla, nezafetsizliğinle kızdırıyorsun?
Evet, İsm-i Hakîm'in cilve-i azamından olan hikmet-i âmme-i kainat, iktisat ve israfsızlık üzerinde hareket ediyor. İktisadı emrediyor. Ve İsm-i Adl'in cilve-i azamından gelen kainattaki adaleti tamme, umum eşyanın müvazenelerini idare ediyor ve beşere de adaleti emrediyor. Sure-i Rahman'da وَالسَّمَاءَ رَفَعَهَا وَوَضَعَ الْمِيزَانَ أَلَّا تَطْغَوْا فِي الْمِيزَانِ ve اَقِيمُوا الْوَزْنَ بِالْقِسْطِ وَلَا تُخْسِرُوا الْمِيزَانَ ayetindeki dört mertebe, dört nevi mizana işaret eden dört defa mizan zikretmesi, kainatta mizanın derece-i azametini ve fevkalade pek büyük ehemmiyetini gösteriyor. Evet, hiçbir şeyde israf olmadığı gibi, hiçbir şeyde de hakiki zulüm ve mizansızlık yoktur. Ve İsm-i Kuddüs'ün cilve-i azamından gelen tanzif ve nezafet, bütün kainatın mevcudatını temizliyor, güzelleştiriyor. Beşerin bulaşık eli karışmamak şartıyla hiçbir şeyde hakiki nezafetsizlik ve çirkinlik görünmüyor. İşte hakaik Kur'aniye'den ve desatir-i İslamiye'den olan adalet, iktisat, nezafet, hayat-ı beşeriyede ne derece esaslı birer düstur olduğunu anla. Ve ahkam-ı Kur'aniye ne derece kainatla alakadar ve kainat içine kök salmış ve sarmış bulunduğunu ve o hakaiki bozmak, kainatı bozmak ve suretini değiştirmek gibi mümkün olmadığını bil. Ve bu üç ziyaya azam gibi rahmet, inayet, hafiziyet müsüllü, yüzer ihatalı hakikatlar, haşri, ahireti iktiza ve istilzam ettikleri halde, hiç mümkün müdür ki, kainatta ve umum mevcudatta hüküm ferma olan rahmet, inayet, adalet, hikmet, iktisat ve nezafet gibi pek kuvvetli ihatalı hakikatlar, haşrin ademiyle ve ahiretin gelmemesiyle merhametsizliğe, zulme, hikmetsizliğe, israfa, nezafetsizliğe, abesiyete inkılap etsinler. Haşa, yüz bin defa haşa. Bir sineğin hakkı hayatını rahimane muhafaza eden bir rahmet, bir hikmet, acaba haşri getirmemekle umum zişurların hadsiz hukuk hayatlarını ve nihayetsiz mevcudatın nihayetsiz hukuklarını zayi eder mi? Ve tabiri caizse rahmet ve şefkatte ve adalet ve hikmette hadsiz hassasiyet ve dikkat gösteren bir haşmet rububiyet ve kemalatını göstermek ve kendini tanıttırmak ve sevdirmek için bu kainatı hadsiz harika sanatlarıyla, nimetleriyle süslendiren bir saltanat-ı uluhiyet, böyle hem umum kemalatını hem bütün mahlukatını hiçe indiren ve inkar ettiren haşirsizliğe müsaade eder mi? Haşa! Böyle bir cemali mutlak, böyle bir kubhu mutlaka bilbedahe müsaade etmez.
Evet, ahireti inkar etmek isteyen adam, evvelce bütün dünyayı bütün hakaykıyla inkar etmeli. Yoksa dünya bütün hakaykıyla, yüz bin lisanla onu tekzip ederek bu yalanında yüz bin derece yalancılığını ispat edecek. Onuncu söz, kati delillerle ispat etmiştir ki, ahiretin vücudu, dünyanın vücudu kadar kati ve şüphesizdir.